Türkiye'de sadece bir kişi İngiliz kraliyet ailesinden eğitim bursu alabildi. O kişi 26 yaşındaki Beren Kayalı. Küçük yaşta babasını kaybeden Beren, Darüşşafaka'da başladığı eğitim hayatına İngiltere'de devam ediyor.
Bir kız çocuğu elinin hamuruyla aslında mekanikten de anlayabilir, elektronikten de anlayabilir, mühendislikten de anlayabilir. Yani bu konuda herhangi bir insanın hiçbir sınırı yok.
Küçük yaşta ses getiren projelere imza attı. Dahası çalışkanlığıyla İngiltere'nin en önemli burslarından birini alan ilk Türk oldu.
Bölümümde normalde İngiliz arkadaşlarım da başvurdular. Onların alamadığı ama benim aldığım bir burs oldu.
Beren Kayalı 26 yaşında, küçük yaşta babasını kaybetti. Annesi en büyük destekçisiydi. Kayalı 2013 yılında Darüşşafaka Lisesi'nden mezun oldu. Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü bitirdi.
Darüşşafaka'dayken ben aslında robot kulübüyle tanıştım ve benim hayatımda bir dönüm noktası oldu diyebilirim.
Beren Kayalı şimdi İngiltere'de okuyor. Birbirinden iddialı projelerin yaratıcılarından.
100 yıl sonrasının yolcu deneyimini tasarlamaya başladık. 3 boyutlu yazıcıları kullanarak nasıl daha verimli sistemler tasarlarız bunun üzerinde çalıştık.
Babasız geçen yıllar ve maddi zorluklar Beren'i yıldırmadı. Azmiyle gençlere örnek olmayı başardı.